Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün Trabzonspor'un maçına gidiyoruz. Bugün eee, Fatih'le beraber kombine aldık aslında ama Zafer'in bugün Trabzon'daki son günü. O yüzden Fatih'e dedim ki sen bir dinlen. Amcanın şansı var. İlk maç, hatta bu ikinci maç da ikinci maç işte ona denk geldi. İyi oldu. Şimdi Zafer'le beraber maça gidiyoruz arkadaşlar. Yine Zafer'le beraber gitmiş olduğumuz bir maçta almış olduğum bir forma var şu an yanımda. Bakın, Colman'ın forması, Trabzonspor'un gelmiş geçmiş en sevdiğim futbolculardan biri Colman'dı. Yattı aradan sonra ama Colman'ın yeri ayrı tabii. O formayı e, maçtan sonra bana vermişti. Manisa maçından sonra. Erdem Karadeniz'e de teşekkür ediyorum. O formayı bana gelmesini sağladı. Ama bugün Hatay maçı var. İnşallah iki sıfır, üç sıfır e, bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Senin skor tahminin nedir Zafer?
beş sıfır.
Ya yürü git sen de ikide bir sallama.
İki, ta iki tane
Şey maçına da beş sıfır dedin İstanbul maçına.
e, iki tane attık da üç tane atamadık.
İki tane attık he.
Olsun.
üç sıfır.
beş diyorum. üç, iki olur, üç olur da.
Niye beş diyorsun?
Sen fazlasını
O zaman tahminini söyle. beş sıfır ol, tahmin edilir mi Zafer ya?
ya ilk on dakika atarsak bir iki gol, bir gol bence olur beş sıfır.
Olmaz yani. En fazla üç sıfır olur.
Yine otuz beş bin tane bilet satılmış. Şu an otuz beş bine yakın bilet satıldı.
Kaç? otuz beş bin bilet satıldı.
Bu atmosferde güzel maç olur bence.
İnşallah güzel maç olur. Ben de bir e, yani gittiğim maçlar arkadaşlar, Trabzonspor'un geçen sezon son iki aydır oynadığı topu anlamış değilim ama demek ki e, teknik direktörün bildiği bir şey var. Taktik yapıyordur. Artık her neyse ama sonuçta şampiyon olduk. İyi oynadığımız maçlara, bize iyi oynadığımız maçlar işte son maçlara yaradı. Ama şöyle bir şey var. E, şimdi teknik direktör de herhalde skoru oynuyor. Yani diyor keyif, futbol keyif vermesin ama skoru alalım diyor. O da tabii değişik bir düşünce ama ben iyi oynasın, skoru da alsından yanayım. Şimdi e, geçen hafta izlediğimiz maçlarda yani en böyle hoşuma gitmeyen maç bizim maçtı açıkçası. Yani Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzon'un, şey Beşiktaş'ın oynadığı maçlar daha heyecanlı geldi ama Fenerbahçe özellikle Ümraniye helal olsun. Ümraniye Fenerbahçe'yi yani rahat ettirmedi kendi sahasında. Fenerbahçe'nin Trabzon'dan sonra, hatta Trabzon'dan daha çok Fenerbahçe'nin maçlarından keyif alıyorum. Fenerbahçe yenildiği zaman yani hem Fenerbahçeli arkadaşlarımız <laughs> hem ben bir taraf üzülüyor, bir taraf seviniyor ama güzel oluyor. Ümraniye Spor'da tabii bizim ikinci takımımız. Ümraniye'de bizim memleketimiz.
İstanbul Ümraniye Çarşı. Ümraniye'de vallahi Fenerbahçe ile berabere kalarak ligde sağlam bir adım atacağını gösterdi. Daha sağlam adımlar da atacaktır. İnşallah bize de çelme takmazlar ama olsun, Ümraniye Spor ligde kalsın. Şimdi e, önümüzde arkadaşlar bu formayı alayım buradan. Formayı giyeceğim herhalde inşallah. Mont giydim bugün, hava bozuk biraz. Eee şeye gideceğiz arkadaşlar. Yemek falan yiyeceğiz. Birkaç işim var, onları halledeceğiz. Ondan sonra stada doğru gideceğiz. Kombinemiz var zaten. Bu, bu sene bütün maçlara gitmeyi planlıyorum. Bir hastalık, bir sıkıntı olmazsa eğer. Geçen sene dedim şampiyon olursak Fatih'e de söz vermiştim arkadaşlar. Bunu canlı yayınlarda da söylemiştim. Eğer şampiyon olursak kombineyi alacağım. Güzel de bir yerden kombine aldık. İnşallah e, gittiğimizde de görürüz. Güzel, keyifli maçlar izleriz orada. Yani e, kombine aldıysak Trabzon'un halini siz düşünün bundan sonra. İnşallah Trabzon'a da etki etmeyiz yani, yazık olmasın.
Yazık etmeyin.
Ama inşallah iyi olacak. Şampiyonlar Ligi'ne de kalırsak daha keyifli olacak. Kalmasak da UEFA Kupası maçları var. Güzel maçlar olacak. Zaten e, yine bu sene statta e, taraftar yoğunluğu olacak. Öyle ümit ediyoruz. İnşallah güzel maçlar olur. Devam edeceğiz videoya. Arkadaşlar şimdi e, maçtan önce stadın az ilerisinde Akçaabat'ta Cemil Usta var. Oraya geldik. Cemil Usta'nın köftesi meşhur zaten, biliyorsunuz. Akçaabat'ta yani bazı köfteler Akçaabat köftesi diye satılıyor ama ben bir kere denk geldim. Ters yöndeydim. Yani yediğime bin pişman oldum. Köfte möfte yiyeceksiniz, Cemil Usta'yı tercih edin yani. Ben buradan memnunum. Ee, Koray'a da denk geldik. Koray kardeşim tanırsınız. Koray Nora'nın sahibi. Ee, Rahibe Nora vardı biliyorsunuz.
Hayır.
Birçok kez gelip giden ve şikayet edilmeme neden olan kişilerden biri de Nora. Senin videolarınla da çok şikayet edildim. Çiftleştiriyorsun. Seviştiriyor. Yani Koray'ın videolarından dolayı da şikayet edildim arkadaşlar. Ama e, Nora da mutlu bir şekilde yaşıyor. Zaten e, kısırlaştırıldı. O da mutlu. Bizimkiler de mutlu. Biz de şimdi daha mutlu olmak için buradan kalkıp maça gideceğiz. İnşallah güzel bir skor alıp daha mutlu olacağız. E, videoya maçta devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar stada geldik şimdi.
Maça bir buçuk saat var ama inşallah burada oturmak için bir yer vardır. Sonra stada gireceğiz. Yani kombinesini aldığımız yere ilk defa gideceğimiz için tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum statta. Yani buraya birkaç maça geldim ama her gelişte şaşırıyoruz, kayboluyoruz. Yerimizi bir öğrenelim. Biraz da erken girelim. İçeri girince devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi engelli yerinden arabayı çektik. Çünkü o e, park etmiş olduğumuz yer engelli yeriydi. Araçtan indim, sonra farkında oldum. Dedim olmaz çünkü bir engelli arkadaşımız gelir. Oraya park eder, hakkına girmeyelim. E, aracı e, normal bir yere park ettik. Zaten stadın yanında. Stat burada bakın. İnşallah çıkınca hemen buluruz. Bak, bak Zafer. Tam köşe var ya, oradan direkt buraya geleceğiz.
Evet evet.
Anladın mı bak?
Aynen öyle.
Köşeden tam direkt buraya geleceğiz.
A- aynen öyle.
Sonra arabayı aramayalım. En fazla elli metre yürüyoruz. elli metre sonra araba burada, tamam mı? Çünkü burası çok kalabalık oluyor ana baba günü.
Tamam.
Kaybetmeyelim.
Tamam.
Devam edeceğiz içeri girince. Arkadaşlar maç saati yaklaşıyor. Bir saat gibi bir zaman kaldı. Bir buçuk saat var mı? Var değil mi? Bir buçuk saat var.
Var fazla var.
Yedi buçuk. Şimdi yavaş yavaş stada doğru geçelim. Oradan da videoya devam edeceğiz. Siz belki oradan başarılar diyeceksiniz ama Trabzonspor çoktan kazanmış olacak.
<laughs> İnşallah.
Abi fotoğrafa çekelim. Sadece bilete şey yapıyorsun.
Evet arkadaşlar, yerimiz çok güzel. Stat da çok güzel. Buradan maçı net bir şekilde izleyebiliriz. Basın tribünün yan tarafı. Herhalde sıfır beş alınca donuyor Zafer.
Olabilir.
sıfır beşe şimdi bir alma. <laughs> Tamam mı? Ama sıfır beş aldığı zaman daha geniş çekiyor.
Cornelius'a bak.
Evet, Cornelius aşağıda.
Cornelius, Larsen, Bakasetas. Evet.
Bakasetas hepten fuzuli ya.
<laughs>
Zemini de yeni yaptılar herhalde değil mi?
Zemin baksana ya. Aynı.
Oğlum burada ben bile top oynarım ya. Baksana ya. İnsanın şeyi açılıyor burada ya. Neyse inşallah arkadaşlar her şey göründüğü gibi güzel olur. Maçı da iki sıfır, üç sıfır kazanalım. bir sıfırları sevmiyorum. <laughs> iki sıfır, üç sıfır olsun.
En güzel üç sıfır. iki sıfır da garanti.
Bak. Şu altı protokol.
Evet. Şurası basın tribünü.
Tam oradan giriyorlar zaten şuradan ama burada bu aşağıdan alacaktık da Fatih dedi yukarıdan daha güzel gözükür.
Hmm.
Aşağıdan
Evet.
Fatih'e uyduk, buradan aldık arkadaşlar ama burası da güzel.
Güzel burası ya.
Biraz sanki uzak mı ama
Yok bu abi. Görüyorsun net. Baksana oraya. Aynı.
net görüyoruz ama aşağısı daha yakın sahaya.
E, tabii aşağısı öyle. Biraz daha şey. Neyse.
Neyse bura güzel arkadaşlar. Yani kombine, iki tane kombine on iki bin lira. altı bin lira bir kombine. Neyse Fatih'e söz verdik arkadaşlar. Sözümüzü tutmuş olduk. Şampiyon olduk. Bu sene şampiyon olursak seneye tekrar alacağım. İnşallah yine şampiyon oluruz. Zor bir ihtimal ama. Neyse videoya devam edeceğiz.
Orada yazmaz, orada yazmaz. Orada yazmaz. Orada yazmaz ki. On bir numara.
on sekiz numara Elmalı, on dokuz numara Jens, yirmi dört numara Stefano, yirmi yedi numara Mahmut ve otuz dört numara Haspolat. Yedek oyuncular elli dört Muhammed Atepe, beş Ahmetcan Kaplan, on Abdülkadir Ömür, yirmi bir Canini Semedo, yirmi iki Taha Altıkardeş, otuz iki Yusuf Erdoğan, otuz yedi Emrah Gedikli, altmış yedi Kerem Şen, yetmiş yedi Evren Kuvasi.
Nasıl Emrah'ın Gedikli'yi almaz inşallah.
Teknik direktör Abdullah Avcı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz.
Evet arkadaşlar, maçtan çıktık. Eve doğru geçiyoruz. Herhalde bir saatlik daha yol var. Çok trafik vardı yani gerçekten. Stat fulldü. Sadece e, herhalde bu parasız verilen biletler var. Onlar gelmemiş demek ki. Kale arkasında. Bir orada bir eksiklik vardı. Geri kalan zaten bütün biletler satılmış. Stat fulldü. O yüzden çok da trafik vardı arkadaşlar ama çıktık. Şu an bak saat çift sıfır kırk dokuz. Yani trafik yine var yani. Bakın önümüzde trafik yine var. Skor istediğimiz gibi olmadı. Çok gol kaçırdık. Ama olsun, bir sıfır. Ben bir sıfırı çok sevmem ama olsun yani. Sonuçta üç puan aldık.
Evet, Viska'ya da geçmiş olsun.
Ne? Ha, Visca'da, Visca'nın da kolu kırıldı.
Viska.
Dinlensin biraz, geçmiş olsun ona da. Yapacak bir şey yok. Biz de şimdi eve doğru gidiyoruz. Eve gidince biz de dinlenmemiz gerekiyor. Bayağı bir maçta, yani maç aslında şey, bizim maçlar rahat maçlar olmuyor. O yüzden biraz stres yaşıyoruz. Bu stresi de yaşamamız gerekiyor zaten. Stres yaşamadan biz yaşamaktan keyif almıyoruz. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Maçı izleyenler varsa yani ne demek istediğimi anlıyordur. Karşı karşıya atılamayan goller, gol olacak pozisyonlar gol olamıyor. Neyse, inşallah ilerleyen maçlarda bunları kaçırmayız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bakın önümüzde hala trafik var. Şu an Arsin'deyiz. Ama yavaş yavaş açılacak herhalde. Ofa kadar açılır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.